Bak Mersin'de Osmanlı mamulleri kerebiç. Abi satıyor. Güzel kıyafet giymiş.
Kerebiçi de çok güzel.
Efendim?
Kerebiçi de çok güzel.
Afiyet olsun. Ne kadar kerebiç?
Tanesi elli lira.
Kereviz, mamul hepsi var.
Oğuz'unkinden falan kat kat güzel.
Allah razı olsun efendim.
Bak kerebiç satıyor abi.
Kereviz ve mamul. Buyurun. Afiyet olsun.
Buyurun abi.
Teşekkür ederim.
Abi hayırlı işler abi.
Bereket versin.
Yersiniz değil mi kerebiç?
Sağ olun.
He?
Kerebiç yersin.
Buyurun.
Yok yemem yemem.
Mamul.
Ha, bir tane bir tane kerebiç versene bana.
Kereviz mi mamul mü?
O ne mamul?
Mamul şöyle hurmalı oluyor içi.
Mamur.
Ha,
Şöyle.
Mamur ye daha iyi.
mamul olsun. Yer misin abla?
Bu biraz daha yumuşak.
Yok.
Maşallah tam Osmanlı'ya benzemişsin. Helal olsun.
Evet, atın bu lokmayı ağzınıza.
Ne yerim?
Ağzınıza dağılacak.
Bakayım.
Allah.
Osmanlı'yı bütün dünya tanıyor.
Ne ve?
Ya.
Evet yani. Yani nasıl ama abla?
Osmanlı bizim atalarımız.
Ya. Yani.
Afiyet bal şekeri olsun. Çayın yanında çok süper gider.
Onlar, onlar olmasaydı bu seviyeye gelmezdik şimdiye kadar.
Hı.
Oğlum.
Herkes işte, herkes onu demek istiyor.
Onların sayesinde bir
Bir tane bana versene. O, evet hurmalı.
Hurmalı mı vereyim? Tabağı mı vereyim kese kağıdına mı?
Nasıl?
Bunun içine mi vereyim?
E, onun için de ver. Yemek için.
Tamam. Pudra şekeri tarçın.
Olsun. Bir dakika bekleteceğim seni.
Yok abi, önemli değil, önemli değil.
Para çıkarıyorum da.
Teşekkür ederim efendim.
Çok da baymadı ama. Güzel.
Afiyet olsun.
Ben teşekkür ederim.
Çok tatlı değil, baymadı.
Ben şeker kullanmıyorum. Şeker yok bende.
Ne kullanıyorsun?
Hiçbir şey. Şeker kullanmıyorum.
Bunu köpüğünden koyuyor musun abi?
Güzelmiş.
İstersen katarım.
Ha, biraz katsana.
Tamam ama bunu olmaz. Tabağa koyacağım o zaman.
Tamam.
Ne istedin?
Köpüğü.
Kaymak.
Şimdi ne kadar oldu fiyatı?
Aynı.
Tamam.
Değişen bir şey yok.
Tarçın.
Bu kesim şöyle biraz da.
Sen alsana abla.
Ver oğlum onu bana.
Abla sen böyle koy, ben atacağım.
Murat resmini çek beni.
Afiyet olsun, afiyet olsun çatal.
Osmanlı.
Heh.
Heh.